Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar, Ters Maske vs Minecraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Şimdi öncelikle bugün inşaatçı olacağız arkadaşlar. İnşaatçılıkta öyle bir hile yapacağım ki köylüler bile şaşıracak. Videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Şu anda köyde bir sıkıntı yok. Köydeki herkes güven içinde yaşıyor arkadaşlar. Tabii ki bu kısa süreli olacak çünkü ben geliştikçe artık Minecraft'ın efsaneleri de buraya odaklanmaya başlayacak. Çünkü gelişmem öyle normal işte koruyucu zırh vesaire yapmam gibi olmayacak. Mesela ben inşaatçıyım. İnşaatçı olduktan sonra master, yani master builder olduğum zaman, yani inşaatçı ustası olduğum zaman arkadaşlar yüksekten düşmeyeceğim. Hani bir yaratık beni yukarı doğru atsa bile hiçbir şekilde hasar almayacağım arkadaşlar. Hemen blokçunun yanına doğru gidiyoruz ve baya fazla köylü gelmiş. Merhabalar, merhabalar, saygılar. Aha, kazma Kazım'a bakın. Yeni kazmalar getirmiş.
Bana bak, levelini nasıl vermem ha.
Level mi? Bir dakika, kaç level istiyor ki bunlar? Bir bakabilir miyim elimde ne olur? Aa, baksanıza orada da eski kazmalardan var.
Bana mı dedi?
<laughs> Yok ya, sana ne diyeyim, Allah Allah ya. Bakayım. Aa, burada zırhçı var. Geliyorum, hemen geliyorum. Kazım abim geliyorum. Aha, bana iş lazım, acil. Acil iş lazım.
Tamam, seni aldım.
<laughs> Ulan bu kadar kolay mıydı? Teşekkür ederim, sağ olun. Sağ olun. Zırhçı Faruk var burada. <gasps> Obsidyen zırh mı bu?
Ne sandın?
Obsidyen zırh zannettim. Ne zannedebilirim ya? Allah Allah.
Ne doğru, evet ha, bunlar güçlendirilmiş, bak öndekilere bak.
Bakayım bir dakika. Güçlendirilmiş demir göğüs zırhı diyor. Bunu alalım bir. Güçlendirilmiş netherite göğüs zırhı diyor. Şimdi şöyle bir şey, gerçekten güçlendirilmiş. Baksanıza 13 zırh veriyor. Gerçekten teşekkür ederim ama ben zırhçı değilim ya.
Olunca gel o zaman, hadi git git. Dükkanını kapama, bak müşteriler geliyor.
Tamamdır tamamdır, teşekkürler. Baksanıza zırhların bayağı güçlü olduğu bir yerdeyiz. Burada tarlacımız var. Tarlacı Zekeriya diye birisi var. Şş, bak bir tarla içinde para var he. Tarlacı ol, hem de benim ile çalışırsın, çok zengin olursun, ne dersin? Evet, tam da o yüzden gelecektim. Hayır ya, şimdi olmaz. Ben o yüzden gelmedim ki, tarlacı olmayacağım ben. İnşaatçıyım şimdi ya. Hayır şimdi olmaz diyoruz. Peki sen bilirsin, zaten seni hiç sevmedim, isabet olur. Tövbe tövbe, sinirlendiriyor beni ya. Allah Allah. Aha, aşçı Soner diye biri var. Hani yiyeceğin yok senin. Ben aşçı Soner, yemek için avcı olduğumda senin ile iş yapabilirim. Memnun oldum. Yemek var mı? Tamamdır, dün yemeklerini çaldım. Lan bu işaretlenir mi ya? Memnun oldum. Yemek var mı diyelim. Yemek yok şu an. Yemeklerimi çalan biri var. Eğer onu yakalarsan sana bedava yemek veririm. Tabii canım, onu görürsem var ya cezalandıracağım. Kulağından tutup getireceğim sana gerçekten.
Seni bir göreyim var ya onu, bak neler yapacağım ha, göstereceğim ona, dünyanın kaç büyük olduğunu görecek.
Evet evet, doğrudur doğrudur, evet canım, evet evet. Şimdi biz inşaatçı olacağız da bak bu kazmalara da bakmadık.
Bana mı dedin?
Abi sana niye diyeyim ya, zaten bak ismin Kazma Kazım. Şunu bir alabilir miyim ya?
Al al, tamam al.
Tamam, alalım bakalım arkadaşlar neymiş bu? Zümrüt madenci çekici mi? Ne özelliği varmış? Daha fazla bilgi için shift tuşuna, tamam. 5'e 5 5'lik. <gasps> Bir şey diyeyim mi? Seviye 75 istiyor. Ben nasıl alacağım bunu? Benim madenci seviyem 12 arkadaşlar. Yani hala madenci işini yapabiliriz ama şöyle bir bakalım. Ha, bunu kullanabilirmişiz. Elmastan olan mı bu? Elmastan olanı kullanamıyoruz arkadaşlar. 50 level istiyor. Bu 70 level istiyor. Ne kadar bunların fiyatları? Vay, kendini geliştirmişsin, eşyaların var. Almak isterim. Gördük işte, alacağız ya. Bu köylülerin birazcık B12 eksikliği var. Masadaki eşyalar mı? Abi sen kazma mısın? Ya ben niye kazma diyeyim adama ya? Masadaki eşyalar mı diyelim arkadaşlar? Evet, 10 elmastan başlıyor. En pahalısı zümrütten olan 20 elmas. Diğerleri diyor.
La diğerleri de mi var?
Bana mı dedin?
Hayır, kazma olarak diyorum ya.
Bana dedi, kesin bana dedi.
Yok, sana hiçbir şey demiyorum. Ben inşaatçı olacaktım. Sende neler var göster bakalım.
Yok ben de bir şey ya, Allah Allah. Blok ya. Level al işte, blok koy çıkart tak bir şeyler yap, tamir et.
He, tamam, teşekkür ederim. Hadi işi ver de yapayım. 2 dakika bak, kaç dakikadır beni burada tutuyorsunuz. Ben buraya geldim zaten hiçbir şekilde arkadaşlar çıkamıyorum. Kara delik gibi ya burası.
Tamam lan, çok konuştun vallahi var ya. Biraz elin çalışsın ha.
Tamam, teşekkür ederim. Şimdi bakın benim aklımda şöyle bir şey var. Blok koyduğumda level alacağımı biliyordum arkadaşlar. Mesela buradaki bloğu kırdığımda koydum. Aha bakın, düşen blokları kullanacağız. Düşen bloklar ne? Öncelikle bize bir tane meşale lazım. Meşale alabileceğimiz bir ev var mı? Aha da şurası var. Şuradan bir <laughs> pardon. Çaktırmadan aldık arkadaşlar. Meşaleyi de yapmamıza gerek yok. Ama yapmamız gereken birkaç şey daha var. İlk önce arkadaşlar bir tane demir alıyoruz. Bakın bu madenleri ben burada tutmayayım. Bu köylüler çalar, evime girer. Evimin kapısı bile yok ya. Burayı taşla kapatacağım arkadaşlar. Baksanıza ya, eve kapı da yapmadık. Arkadaşlar yemek sıkıntımızı hemen bir halledelim. Bulduğumuz buğdaylar vardı madenlerde, onlardan birazcık yiyelim. Sonrasında bir tane kendimize kürek yapıyoruz. Küreği aldıktan sonra bakın buradaki şeyleri kırdığımda gelecek mi level? Gelmedi. Koyduğumuzda gelecek. Yani şöyle bir şey yapmamız lazım. Bakın tam olarak şundan bahsediyorum. Bunu buraya bırakacağız. Bunu böyle bırakacağız arkadaşlar. Bakın sınırsız bir şekilde level kasacağım. Yani bildiğiniz hile yapıyorum sanki arkadaşlar. Ben bunu <laughs> böyle tutup içeri gitsem bildiğiniz level kasacağım da. Aha la bloklar niye gelmiyor? Tamam. Şöyle şöyle hilemizi yapalım. Etrafa bakalım arkadaşlar. Köylülerden birisi farkına varmasın. Aha görmüş olduğunuz gibi level 2 oldu. Bunda level atlamak çok kolay. Görmüş olduğunuz gibi. Bir şey diyeceğim. Bu 12 tane oldu. Ben 12 tane mi bırakıyordum? Şöyle bir yapalım. Bir dakika. Normalde 12 tane var elimde. Allah Allah. Vallahi sanki çoğaltıyor gibiyim ama bakacağız arkadaşlar. Hala 3. seviye oldum. Bakın hala geliyor. Bir dakika. 12 idi. Ha tamam, demek ki koyduğumuz bloklar çoğalmıyor. Eğer koyduğumuz bloklar çoğalsaydı elmas blokta vesaire deneyecektim ama öyle bir hile yapma şansımız yok şimdilik. Onu kapatmışlar. Hadi bakalım 4. seviye olacağız. Bir 100. seviye olacağım arkadaşlar. Ben şöyle görmüş olduğunuz gibi oyunu bırakıyorum. Bakalım kaç seviye olacağız bilmiyorum. Ben gideyim içeride bir çay içeyim geleyim. Nasıl fikir? Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 6. seviye oldum. Hiçbir şey yapmıyorum. Bakın ellerim havada. Hatta istiyorsanız bilgisayardan da uzaklaşayım böyle. Bunu nasıl yaptığımı söyleyeceğim. Sağ tuşa basıyorum. Tamam mı? Sonra F3P yapıyorum. Odak noktası kayboluyor Minecraft'ın. Oyun kendine geliyor. F3T'ye bastığınız için texture pack'ler yükleniyor. Texture pack'leri yüklediğiniz için de sağ tık basılı kalmış oluyor. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi işte sol tıka da yapabilirsiniz. Sağ tıka da yapabilirsiniz. Oyunda işinize yarayabilir. Blok kasabilirsiniz. Blok koyup level kasabilirsiniz. Her türlü şeyi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben gidiyorum. Hadi bu bir 100 level olsun gelirim. Tamam. Hadi bakalım. İnşallah açlıktan ölmem. Yaratıklar öldürürse var ya mahvederim onları. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar 99. seviye inşaatçıyız. 100. seviyede beraber olalım dedik. Şimdi hemen hızlı bir şekilde bırakacağız bunları. Şöyle yavaş yavaş bırakalım diyeceğim de galiba tekrardan kırıp bırakmam gerekiyor. Hop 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 çabuk çabuk. Kırdığımızda geliyor mu? Gelmiyormuş ya. Level 99, XP 99 birazcık kaldı. Hadi bakalım 100. seviye olacağız arkadaşlar sizlerle beraber. Şimdi burada 3-4 tane özelliğimiz var. Onları deneyeceğiz. Çok efsane özelliklerimiz var. Ben de çok heyecanlıyım. 100. seviye oluyorum. Hadi bakalım 100. seviyede bakalım ne gibi şeyler verecek. Ama öncelikle bir like atsanız lütfen aşağıdan. Hadi hadi like atın. 100. seviye oldum. Aha da 100. seviyeye ulaştık arkadaşlar. Gelişim yapıldı. Süper gücüm de etkinleşti mi? Bakayım. Oh, yüksekten düşerek ölmüyorum. Daha yükseğe zıplıyorum. Aa, baksanıza. Abi özelliğe bakın. Yapı yaparken var ya inanılmaz güzel olur. Yüksekten düşerek ölmem. Üçlü zıplıyorum arkadaşlar. Bir şey diyeceğim. Şunu çok denemek istiyordum. Buradaki vadiyi görünce denemek istiyordum da ilk önce bir dakika. Şunları da alabiliyoruz. Aha. Aha. Sırt çantası. <gasps> Baksanıza büyük sırt çantası yapabiliyorum. Abi çok efsane özelliklerimiz geldi. Nerede? İnşaatçı nerede? Tamam bir dakika. Ender çantası da yapabiliyorum. Büyük sırt çantası da yapabiliyorum. Üzerimde daha da fazla eşya, blok vesaire taşıyabiliyorum. Süper gücüm aktif edildi arkadaşlar. Hadi atlıyorum bakalım ölecek miyim? 100. seviye inşaatçı ölür mü? Aa, ölmedi. <laughs> İşte bu be. İşte bu. 3 defa zıplayabiliyorum arkadaşlar. Bakın. Gördünüz mü? Baya güzel ya. Vallahi var ya. Bu kadarlık yükseklikten düştüm ölmedi. Hop tekrardan yukarı doğru gidiyorum. Arkadaşlar güçlenmek de birazcık tehlikeli ama yapacak bir şey yok. Güçlenmemiz gerekiyor. Şöyle yukarı doğru tekrardan çıkıyorum. Baksanıza blok koymadan bu kadarlık bir yere çıktım. Bir şey diyeceğim. Ben yine bir gelişim vesaire alıyorum ama ne alıyorum <laughs> bilmiyorum he. Şöyle yukarı doğru çıktım. Çok fazla blok kullanmadan yukarı doğru çıkabiliyorum. Ekstradan 3 defa zıplayabiliyorum. Yüksekten düşerek de ölmüyorum. İnanılmaz güzeldi arkadaşlar. Şuradaki dağıttığımız şeyleri de toplayalım. Bir sonraki bölümde hangi işi alalım yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın çok inşaatçı demişsiniz zaten. İnşaatçı mesleği de denk geldi ama sizin dediklerinize de uymaya çalışacağım. Aşağıdan yorumlara yazın arkadaşlar. Ben de o mesleği almaya çalışayım. Şu ağacın üzerine çıkabilirim. Bence çıkabilirim. Hadi bakalım. Hop. 3 defa zıplayacağım. Dur. 2 defa zıpladım. 3 defa nasıl zıplayacağım? 3, 2, 1. Aha çıktım, vallahi çıktım arkadaşlar. Bir sonraki Ters Maske vs Minecraft'ta görüşürüz. Minecraft efsanelerinin de odak noktası buraya doğru kaymaya başladı. Bakın hissediyorum var ya, çok enteresan şeyler olabilir. Benim daha da güçlenmem lazım çünkü Minecraft'ın çok güçlü yaratıkları var biliyorsunuz. Efsaneleri var işte, canavarları var, slendermenleri var, onları var, bunları var, şunları var. Bunlar ne yapıyor burada, banyo mu yapıyorsunuz, <laughs> ne yapıyorsunuz ya? Onlar da bu köye gelmeden güçlenmem gerekiyor arkadaşlar. Artık beni yukarı doğru atıp aşağıya doğru düşürüp öldüremeyecekler. Yüksekten düşme korkumuz yok şu anda. Ama yediğimiz bir hasar bizi öldürebilir. O yüzden bir şekilde savunmamızı da geliştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Ben bu özellikleri çok sevdim. Baksanıza evin tepesine çıktım resmen ya. Bakın tekrardan şöyle bir dakika. Buradan çıkabilir miyim? Baksanıza çıktım abi, çok güzel ya. Ben bu özelliği çok sevdim. Sabahtan akşama kadar böyle dolaşırım he. Hop hop hop. Şurada bir şey mi gördüm? Tamam, sıkıntı yok. Allah, suyun içine düştüm ya. Neyse, ters maske abiniz kaçtı. Ben böyle dolaşmaya devam ederim. Vallahi var ya sabahtan akşama kadar dediğim gibi. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Ekrana iki tane video geldi. O iki videodan istediğinizi tıklayabilirsiniz. Hangi işi alayım? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bakın burada bir sürü işimiz var. Bunlardan bir tanesini seçin arkadaşlar. Ben kaçtım. Bay bay.